Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Analiz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bugün Vietnam'da oynanan Wild Rift'in ilk profesyonel espor maçını sizler için analiz edeceğim. Dilerseniz hemen seçim ve yasaklama ekranına geçelim. Ee, Divine Esports mavi tarafta ve ilk seçim onlarda. Akali tercihinde bulunuyorlar. Kırmızı tarafta ise R S G takımı var. Şimdi onlar iki tane seçimde bulunacaklar. Bakalım ne alacaklar? Ben de merak ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi Akali esnek bir seçim. Orta koridora da gidebilir. Ee, üst koridora da gidebilir. Bakalım kırmızı taraftan ne seçim gelecek. Aşağıda banları görüyoruz bu arada. Mavi taraf e, destek ve ormancı yasaklamış. Rakan ve Vi. E, kırmızı tarafta Orianna ve Aurelion Sol yasaklamış. Bu da orta koridora yönelik banlar. Şimdi burada Olaf'ın üst koridora gideceği kesinleşti. Çünkü Lee Sin pick'i geldi. Lee Sin ormancı seçiyor. Kırmızı takım. Ve görmüş olduğunuz gibi bu picklere baktığınız zaman şimdi diyeceksiniz bizim picklerle hiçbir alakası yok. Arkadaşlar bu takımlar profesyonel takımlar ve Vietnam'da farklı metalar oluyor demek ki. Bu yüzden de farklı tercihlerde bulunuyorlar. Mesela Annie geldi yine. Karşı takıma e, esnek bir seçim. Nereye gideceğini bilmiyor şu an karşı takım. Destek de oynayabilir. Orta koridorda oynayabilir. Burada yine Jarvan esnek bir seçim. Üst koridorda da oynanılabilir. Ormanda oynanabilir. Yani seçim yasaklamayı gerçekten çok güzel yapıyorlar. İki takım da ellerini belli etmiyor. Ziggs yine öyle. Destek oynayabilir. Orta koridora gidebilir. Corki de nişancı gidebilir. Orta koridor gidebilir. Burada şimdi Divine Esports mavi taraf Lulu alarak Annie'nin orta koridora gittiğini kesinleştiriyor. Artık R S G Annie'nin karşıda mid koridora gideceğini biliyor. Ee, Miss Fortune geldi. Bakalım son seçim ne geliyor burada? Son seçim bakıyoruz kırmızı takım. Ne alıyor? Alistar alacaklar mı? Alistar üzerinde duruyorlar şu an. Bakalım. Son beş, dört, üç, iki, bir ve Alistar tercihi artık geldi. Bu da demek oluyor ki e, alt koridorda Corki, Alistar, Miss Fortune, Lulu eşleşmesi var. Orta koridorda Ziggs Annie eşleşmesi, ormanda Jarvan Lee Sin ve üst koridorda Akali ile Olaf. Ve maça geçiyoruz arkadaşlar. Akali alt koridora doğru gidiyor. Şöyle bakalım. Jarvan da alttan başlayacak. Burada kırmızı takım güzel bir şey yapıyor. Bakın burada kümeleniyorlar. dört kişi birlikte önce e, üst koridorda bir çalıda kümeleniyorlar. Çünkü karşı takım belki bu çalıya kafa atabilir. E, bu sayede ilk kanı alabilirler. Rakip bot koridoru düşürebilirler. Hemen devam edelim. Totemin olmadığını da biliyorlar. Çünkü arayıcı mercek açtı.
Biraz bekliyorlar belki gelirler diye. Fakat karşı takım bot lane, onlar da kendi çalılarına pusmuşlar, bekliyorlar. Lee Sin klasik kırmızı güçlendirmesinden başlıyor. Fakat burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Bakın lane swap'la başlamışlar. İki takım da lane swap ile başlamış. Normalde Ejder alt koridorda, mini haritadan da görebilirsiniz. Alt koridor, yani Ejder koridoru genelde e, ikili koridordur arkadaşlar. A D C ve Support orada oynuyor genelde. Fakat burada Akali'yi oraya yollamışlar. Karşı tarafta da Olaf oraya yollamış. Oyuna bir lane swap'la başlıyorlar. Bu bildiğiniz üzere League of Legends P C'de de profesyonel takımlar bunu yapıyordu oyunun ilerleyen aşamalarında. Burada başlangıçta yapılmış. Şöyle devam edelim hemen. Kırmızı güçlendirmesini alıyor Lee Sin. Alt koridorda dürtüşmeler. Burada biraz Alistar fazla hasar yemiş. Çünkü Lulu bakın burada çok güzel iş çıkarıyor. Lulu menzil avantajını kullanarak rakibi zonluyor şu anda. A D carry'sinin farm almasını sağlıyor. Burada A D carry'si koridoru dondurmuş, son vuruş atıyor ve rakibi minyon kaybetmesini sağlıyor. Lulu burada menzil avantajını güzel kullanıyor. Karşı desteği dürtüyor. Burada Annie Ziggs matchup'ı var. Farm diyorlar şu an. Şimdilik bir aksiyon yok. Itemlara bakalım. Büyülü kitapla başlamış Annie. Karşısında Ziggs de öyle. Burada güzel güzel bir hasar çıkıyor gerçekten Annie'den. Beklenmeyecek hasarlar. Güzel bir trade gerçekleştirdi. Hemen mini haritadan gördüğümüz gibi Lee Sin oraya bir geldi. Bekliyor orada. Lee Sin'den şimdi bir gank geliyor. Çok güzel. Devamı gelecek mi? Ziggs. Ziggs harika oynadı burayı. Ziggs mükemmel oynadı. Ormancısına adeta servis etti skoru. Gerçekten güzel bir, başarılı bir baskın. Şöyle hemen tekrarını izliyoruz. Bakın burada Lee Sin ses dalgasını tutturuyor, uçuyor. Son bir vuruş gelmiyor. Ziggs'ten güzel bir hamle. Adeta servis ediyor Lee Sin'e. Lee Sin de flash'ını atıp ilk kanı döküyorlar. R S takımı ilk kanı aldı. Altın farkı yaklaşık bir K. Bakın burada artık koridor değişikliği gerçekleşti tekrar. Ee, alt koridor ikilisi, bakın mini haritaya bakarsanız ee, Lulu ve Miss Fortune alt koridorda. Corki tek başına. Corki'yi bu arada tek başına bırakmış. Destek Yampiri yengeci aldırıyor takımına. Bir baskın atmış. Destek oynarken bunu yapabilirsiniz. Çünkü bakın koridora daha yeni geliyor e, minyonlar. Bota doğru.
Şöyle biraz saralım. Evet, Corki burada çok rahat bir şekilde kule altı minyon temizliyor zaten. Hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Alistar olmasa da güvenli bir şekilde kule altı minyon biçiyor. Kule altı da giremezler. Burada bir Akali pusuyor çalıyor. Ama level farkı var. Olaf beş level. Şimdi Akali bir trade girmek istiyor. Fakat buradan bir şey çıkmıyor. Şöyle saralım. Evet, burada Jarvan bir alt koridora uğruyor. Arayıcı merceğini de açtı. Oradaki totemi görmüyor şu an Alistar. Ve çok güzel bir kule altı geliyor. Çok güzel bir kule altı. Bomba komboyu gayet başarılı uyguluyor Divine Esports. Burada Lee Sin counter gank'e geliyor. Olmuşları toplayabilecek mi? Evet, ilk skoru aldı. Ve Ziggs yine. Bakalım Ziggs'te mi kalacak? Skor. Lulu kaçmaya çalışıyor ama buradan çıkışı yok Lulu'nun. Lee Sin'de kalıyor skorda. Burada e, R S G takımının ormancısı çok güzel takip etti. Ve Counter Gank'le skoru eşitledi. Oradaki takastan eşit çıkmalarını sağladı. Toplam skor üçe iki. Burada Olaf bayağı canını sıkmış Akali'nin. Akali nehirdeki erikleri yiyor. Şöyle saralım. Evet, ejder çıkıyor. Takımlar ejder hazırlığı yapıyor. Önemli bir ejder. Alev ejderi. Hemen yengeci alıyorlar. Bakalım hangi tarafı aldı? Kırmızı taraf mı, mavi taraf mı? Mavi taraf. Divine Esports burada yengeci çalıyor. Evet, ejder. Bakın ejder çıktığı zaman takımlar beş ve beş kümeleniyor burada. Hiçbir şekilde üst koridor, alt koridor tek başına lane itmiyor. Önemli bir ejder. Savaşmak istiyorlar burada. Totem temizliği geliyor. Bakalım ilk hangi taraf başlayacak ejder'e. Burada Jarvan bir içeri girdi. Alistar hemen onu dışarı attı. Alistar zıplatıyor. Miss Fortune'dan harika bir ulti. Kimse fokuslamıyor Miss Fortune'a. Kimse. Bedava hasar vuruyor adeta. Ve burada Akali olmuşları sonradan girip harika topluyor ve üçte üç atıyor. O Akali artık durdurulmaz. üç skorla başladı Akali. Gerçekten. Burada ejdere giremiyorlar ama canlar az ve ölüm süreleri az olduğu için e, R S G takım üyeleri doğdu şu anda. Base'e gidiyorlar. Toplam skor altı beş ve Divine Espor'un yaklaşık bir K üstünlüğü var altında. Öyle saralım. Şimdi R S G yine inisiyatif alıyor. Ejder'e başlıyorlar bu sefer. Alistar zonluyor rakibi.
Fokusu üstüne çekiyor. Burada kırmızı takım alıyor ejderi. Fight'ın devamına bakıyoruz. Sadece bir kişiyi verdiler. Sadece Olaf'ı verdiler. Üst koridora karşılık alev ejderi gayet isteyebileceğiniz bir takas. Çünkü buff'ı bir kere alırsınız ama skoru ve her zaman alabilirsiniz. Evet, Rift Herald doğuyor. Alamet doğdu vadide şu an. Saralım biraz daha. Kırmızı takım alameti de başlıyor. Kırmızı takım şu an objektiflerde oldukça iyi iş çıkarıyor. Yani kaçırmıyorlar. Dakikası dakikasına kümelenip alıyorlar. Burada Jarvan'ın burayla hiç alakası bile yok. Hemen sarıyoruz. Evet, üst koridorda bir üçlü ekip var. Ormancı. Yine bir lane swap gerçekleşmiş. Akali'yi alt koridora göndermişler. Zaten üç skor almıştı. Daha rahat etmesi için. Üst koridorda daha rahat farmlıyor. Bakın lane swap'ı görüyorsunuz. Kuleler takaslanıyor şu an. Ama üstten çoktan alındı ilk kule. Ama burada kırmızı takım devam edebilir. Çünkü alamet var ve alameti almışlardı. Kullanıyorlar alameti burada. İkinci kuleye de kafa attırıyorlar. Buradan yine kule altınlarını alıyorlar. Burada çıkmak yerine hızlı davranıp kuleyi alabilirlerdi ama Annie'den harika bir roket kemer ulti kombosu. İki kişilik stun. Burada Alistar arada kalıyor. Onu direkt çıkarıyorlar. Durdurulamayan bir Akali var. Akali gözünü karartmış rakibe dalıyor şu an. Direkt bir disengage geldi. Bir tekme geldi Lee Sin'den, uzaklaştırdı Akali'yi. Gerçekten başa baş bir mücadele izliyoruz. Altın farkı çok az. Yaklaşık üç K seviyelerinde. Skorlar da birbirine yakın. sekize altı. Ve bu karşılaşma bakın burada Annie'den harika bir roket kemer ulti kombosu. İki kişiye stun geliyor ama Alistar burada çok güzel iş yapmış. Kombosunu kullanarak o stun yemiş arkadaşlarının yani stun yemiş arkadaşlarına ulaşılmamasını sağlamış. Rakibi kitle kontrole sokmuş. Gayet güzel bir iş çıkarmış. Şöyle bir ileri saralım. Evet, A D carry bakıyoruz skorlara bu arada. üç bir beş bir Miss Fortune var. Gayet can sıkıcı. Annie'den yine harika bir combo. Orada flash'ını alıyorlar rakibin. Şöyle skorlara bakmak istiyorum. Bir durduralım. dört sıfır sıfır bir Akali var. bir iki bir Olaf. sıfır bir sekiz bir Jarvan. Ve bir üç üç bir Alistar var. bir iki altı Annie. üç bir iki Lee Sin. sıfır sıfır beş Ziggs. Ve sıfır iki sekiz bir destek var. Şöyle devam edelim.
Gerçekten şu an Miss Fortune'dan korkması gerekiyor karşı takımın. Saygı duyması gerekiyor. Aşırı önde rakibine kıyasla, rakibinin nişancısına göre. Burada bir takım savaşı çıktı. Yine Miss Fortune ultisini çok güzel kullandı. Hasarı verdi ve Alistar'ı düşürüyorlar burada. Bakalım, canlar çok az. Canlar çok az. Fakat burada bakıyorum ikiye sıfırlık bir değişim var. Canlar çok az. Mavi tarafta base atıyorlar. Yine istediğini alan mavi taraf oluyor burada. Bakın burada fight'ın tekrarını izliyoruz. Miss Fortune gerçekten güzel oynuyor bu karşılaşmayı. Güzel pozisyon alıyor ve ulti hasarını oldukça fazla kullanabiliyor. Burada bu sefer mavi takım dağ ejderine başlıyor hızlı bir şekilde. Pozisyon avantajını değerlendirip alıyorlar. Rakip buna karşılık bile veremiyor. Ejderler de bayağı güçlü ejderler. Dağ alev birebir oldu ejderler. Hemen orta koridor kulesini düşürüyorlar. Çünkü Olaf e, yukarıda. Ve pozisyon avantajını yine değerlendirdi. İyi değerlendirdi mavi takım. Burada bir bakalım. Nehirdeler şu an. Sarıyoruz, sarıyoruz. Geçiyoruz. Eni yine bir oyun deneyecek mi? Steni var. Denemedi. Yanı itiyor orta koridorda. Şimdi Baron için görüşü mavi takım almış. Yengeci almışlar. Evet, itemlarını almak istiyor her iki takım da. Base'leri gerçekleştiriyorlar. Evet, mavi güçlendirmesini orta koridora salıyor burada. Jarvan. Of, Eni'den yine bir flash combo geliyor. Orada Ziggs yakalandı. Ziggs'in üstünde çok fazla hasar var. Ziggs Zhonya'sını bastı. Miss Fortune çok güzel ulti kullandı yine ve takımına skoru kazandırdı. Kendisi aldı skoru. Alistar da düşüyor burada. Bu demek oluyor ki mavi takım Baron'a gönül rahatlığıyla başlayabilir. Çünkü rakipten iki kişi ölüyor. beş ve üçler bu pozisyonda. Lee Sin bakalım çalabilecek mi? Baron'un canı iki bine kadar indi Lee Sin. Lee Sin, Lee Sin çaldı. Lee Sin Baron'u çaldı. <laughs> Burada karşı takımı tebrik ediyorum. Gerçekten eğer bu Baron'u çalmasaydı Lee Sin muhtemelen oyunun bittiğini görebilirdik. Divine Esports burada oyunu kapatabilirdi. Fakat bakın burada tekrarına.
Lee Sin içeri giriyor. Olaf da içeri giriyor. Fokusu üstüne alıyor Olaf. Doğru zamanda giriyor Lee Sin içeri, çarpını atıyor, çalıyor. Burada canlar çok az. Fight'ı mavi takım kazanıyor. Çünkü A D carry hiçbir şekilde fokus almıyor bakın. Miss Fortune vuruyor arkadan arkadan. Ama Baron'u veriyorlar. Oyun biraz daha uzamış oluyor. Burada Baron'u çaldırdıkları için. Orta koridorda bir kümelenme görüyorum yine. Saralım. Tek Corki'de kaldı Baron. Bakalım bunu kullanabilecekler mi? Tüm takım arkadaşları öldü çünkü. Evet, Baron buff'ı ile birlikte orta koridordan bir kuşatma deneyecek galiba kırmızı takım. Gidiyorlar gidiyorlar. Ve orta koridor kulesini alıyorlar. Altın farkı elli dört K, mavi takım kırk dokuz K. Kırmızı takım on beş yedi skorlar. Burada midden güzel bir kuşatma geldi fakat alt koridordan base race başladı şu an. Alt koridordan mavi takım güzel bir rotasyonu kuleyi alıyor. Burada orta koridor kulesini de alamıyor kırmızı takım. Güzel bir rotasyon mavi takımdan. Divine Esports'tan. Gerçekten makro oyunu çok iyi oynuyor mavi takım. Oo, Annie'den bir ulti geldi. Takım savaşı başladı burada. Miss Fortune'a bakar mısınız? Arkadan ulti yağdırıyor resmen. Kimse fokuslamıyor Miss Fortune'a. <laughs> Miss Fortune canı çok az. Akali olmuşları toplamaya geldi yine. Akali içeri girdi. Double'ını attı. ikide iki, üçte üç gelecek mi? Zhonya geliyor Ziggs'ten ve Lee Sin orada işini bitiriyor. Maçta her şey var ya. Maç aksiyon dolu. Her yerde fight dönüyor. Gayet seyir zevki yüksek bir maç. Kameralar Lee Sin'e zoomluyor. Bakalım burada bakın. Arayıcı merceği açmış. Annie biliyor orada. Aa, burada birebir de Miss Fortune alıyor. Saralım. Burada yine Akali olmuşları topluyor. Ama Ziggs burada Zhonya'yı çok güzel kullanıyor. Lee Sin de işini bitiriyor. Böyle geçelim. Ejder çıkmış yine. Bulut ejderi. Mavi takım alıyor. Kırmızı takım karşılık vermek istemiyor çünkü gerideler. dört K'lık bir altın farkı var. Baron çıkıyor bu arada. Baron çıktı. Şöyle itemlere bakalım. Skorlara bakalım. sekiz bir iki bir. Akali var. Maskesini tamamlamış. Rabadon'un şapkasını tamamlamış.
bir iki on altı bir Jarvan var. O da karabaltısını ve ölümsüzlüğünü tamamlamış. iki dört on iki Annie, bir üç on yedi Lulu ve A D Carry yedi bir on iki. Mahvolmuşunu, fısıltısını, yani full build olmuş. O Miss Fortune'dan yani saymak bile <laughs> istemiyorum şu an. O Miss Fortune çok can sıkacak fight'ta. Karşı takımda Olaf, Karabalta ruh gömleği. Karabalta'dan sonra defansif bir dizilime gitmiş. Ruh gömleği Randuin'la birlikte. iki iki yedi bir Ziggs var. O da maskesini tamamlamış. Rabadon'unu tamamlamış. Corki farklı bir build'e gitmiş. Burada mahvolmuş, ebedi yapmış. Zırh delme ve bombardıman almış. Üçlü kuvvet almamış. Enteresan. Devam edelim. Şimdi mavi takım Baron'a girmek istiyor. Üstünler çünkü. Akali'yi de alt koridora split push'a ayrı ittirmeye yollamışlar. Ve burada koridoru itiyorlar şu an. Takım halinde. dört kişilik bir ekip. Yine oradan patlangaçlar falan filan. Tohumlar falan. Yine bir pusu deniyorlar. Rakibin orada totem olmadığını biliyorlar. Şimdi Baron'a başladılar. Miss Fortune Baron'a başlıyor. Çok hızlı bir şekilde alıyor bu arada Miss Fortune. Tek başına vurduğu hasara bakın. Full build. Baron'a giriyor. Ultiyi açıyor. Burada Lee Sin çok güzel tekmeliyor. Annie'den stand fight. Lee Sin öldü bu arada. Lee Sin doğdu. Baron kimde kaldı bakıyorum. Baron'u yine çaldırmışlar. Evet, mavi takımın altında yine Baron yok. Lee Sin yine Baron'u çalıyor bu arada. Lee Sin ölüyor, doğuyor, yine Baron'u çalıyor. Burada Ziggs tek başına Baron'la birlikte tutabilir arkadaşlar. Ziggs'in çünkü canlar da az. Ziggs'in menzili de oldukça fazla, hasarı da var. Yani bombalarıyla, bak ultisiyle yine tutabiliyor. Burada hiçbir şekilde oyunu kapatamayacak yine mavi taraf. Ziggs tek başına minyonları büyütüp tutacak burada oyunu. Zaten mavi tarafta canlar az olduğu için zorlamak istemiyor. Orta koridor kulesini alıyor sadece Miss Fortune. Base atıyor. Adam full build zaten. Daha ne alacak? Base atıyor ama. Niye alabilir yani? <laughs> Miss Fortune gerçekten bu maçı çok iyi oynuyor. Şöyle saralım. Evet. Oo, Annie'den mükemmel bir combo. Suikastçı gibi oynuyor Annie gerçekten. Miss Fortune yine mermi manyağı geldi. Olaf düştü. İlk, isim, ilk düşen isim Olaf oluyor. Akali yine çok güzel bir açıdan geliyor. Olmuşları topluyor. Burada bakalım.
Double'ını aldı Miss Fortune. Lulu kesebilecek mi? Ah, Zhonya geldi Lee Sin'den. Lee Sin düşecek mi burada? Hayır. Ama burada maçın bittiğini görüyoruz artık. Sadece Lee Sin kaldı ve burada maçı bitiriyorlar. Gerçekten harika bir maçtı. Aksiyon dolu, böyle baron çalmalı, takım savaşları özellikle efsaneydi. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.